Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Beni sorarsanız arkadaşlar iyi olmaya çalışıyorum. Çünkü dengesiz bir kişi öyle bir dengesiz yorum yapmış ki şu sanal ortamı o kadar ciddiye almış ki gerçekten hayretler içerisinde yorumunu okudum. Yani resmen destan yazmış. Merak ederseniz arkadaşım bir önceki terazi burcunda, yani bu videolarımda değil, geçen haftanın 24-31 Aralık videolarım var. O videolara bakın arkadaşlar. Terazi burcunun altına yazmış. Ben de silmedim. Bilmiyorum kendiyle ne sorunu ne problemi varsa, bence psikolojikmen rahatsız bir kişi. O kadar çok her şeyi ciddiye almış ki YouTube'da binlerce kanal var. Binlerce kişi var. Ve biz burada gerçek bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Burası sanal ortamdır. Özel ve kişisel sorunları olanlar bana ulaşabilirler. Yani arayıp da işte ben polisim, ben şöyleyim, sana dava açılacak, şöyle olacak, böyle olacak. Vallahi siz bilirsiniz. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok. Ben kimsenin yuvasını dağıtmamışım. Kimsenin sorunu da beni ırgalamaz. Kendi yedikleri naneden vazgeçmişler. Benim yediğim nanelere başvurmuşlar. Benim yediğim bir nane yok ki arkadaşlar. Yani o yüzden bu tarz şeyleri gerçekten kale almıyorum. Kimin ne derdi varsa, ne sorunu varsa istediğini yapabilir. Hiç de problem değil. Ben bu kanalı açmışım. Kıyamet de kopsa kapatmam. Öyle yapıyorlar ki ben kanalımı kapatayım. Kapatmıyorum. Güzel bir şekilde ilerliyorum. Ben bir dönem video yüklemeyi bırakacaktım. O kadar çok güzel yorumlar aldım ki beni seven kardeşlerim için ben buradayım. Sevmeyen de vız gelir tırıs gider. Bu sizin fincanınızın içi sevgili akrepler. Sizler de benimle beraber görün sevgili akrep, yükselen akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili kardeşlerim. Evet sevgili akrepler. Öncelikle arkadaşlar uzun bir yolunuz var ama gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Yani bayağıdan beri düşünüyorsunuz gitsem mi gitmesem mi? Bence siz bu yolu erteleyeceksiniz gibime geliyor. Çünkü bakın son anda bir vazgeçiş. Yani bu yol her neyse gitmekten vazgeçiyorsunuz da diyebilirim sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim. Onun haricinde kendini tamamlayacağın bir döneme girirsen arkadaşım. Bak, kendini tamamlayacağın bir döneme girirsen. 3 tane çaban var. 1, 2, 3. 3 tane çaban var. Bu çaban için mücadele edilsen. Gerek evin için, gerek ailen için, gerek işin için, gerek geleceğin için hiç fark etmez. Özellikle bekar kardeşlerim sanki böyle var ya, evlenmek istiyorsunuz, çabalıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Aynı anda da böyle var ya aileden destek bekliyorsunuz. Bu dayı olur, hala olur, amca olur, olur da olur yani. Pardon arkadaşlar.
Destek bekliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben evleneceğim, yuva kuracağım, bana destek olun. Bunlar size destek olacaklar. Onun haricinde bir buluşma var. Sevineceğin bir buluşma var arkadaşım. Başkalarına şer gibi görünen sana hayır olarak geri dönecek. Aynı anda da sevinç gözyaşın var. Beklediğin telefonlar var mı bilmiyorum ama telefonlar peş peşe gelecek. Bu telefonlarla beraber senin hayatında sır gibi görünen perde aralanıyor. Yani sen diyorsun ki bu sırdır, kimseye söylemeyeceğim. Bana söyleyen kişi güvendi. Aslında o telefonla beraber bir bakacaksın ki sır değil. Sana söyleyen ona da söylemiş, buna da söylemiş, şuna da söylemiş. Yani bu bir sır değil. Büyük bir ihanetle karşı karşıya gelebilirsin. Çok sevdiğin bir arkadaşınla aran açılabilir. Aranın açılmasına sebep olan kişi de üçüncü kişidir. Çünkü niye sizin böyle sıkı fıkı olmanızı, can ciğer kuzu sarma olmanızı kabul edemiyor. Yani bu kişi sinsidir. Bu ihanetten sonra sanki sen bunu hayatından çıkartıyorsun. Bir dönem sanki bununla görüşmeyeceğim, konuşmayacağım. Araya biraz mesafe koyacaksın ki kendi hatasını anlasın. Aynı anda da sinsilere dikkat etmen gerekiyor. Sürpriz bir gelişme yaşayacaksın. Gözün aydın. Ne gibi bir sürpriz bekliysen bilmiyorum. Güzel bir gelişme yaşayacaksın. Bir konuyla alakalı çok korkuyorsan korkunu belli ettirme. Neyse, durum ne içinse bilmiyorum. Korkuysan korkunu belli ettirme. Ve ikili görüşmen olacak arkadaşım. Yani ikili görüşmen olacak. Bu ikili görüşmeden sonra bir yeni iş fırsatı, bir yeni aşk fırsatı. Çok sevdiğin bir arkadaşın, yani sevdiğin derken böyle değer verdiğin ya sözüne lafına itibar ettiğin bir kişi senin hoşlandığın bir kişiyle seni bir araya getirecek. Ve bu da senin için yeni bir aşk olacak. Zaten başta da söylemiştim arkadaşım. Hayatında bir takım gerginlikler var. Mücadeleye devam ediyorsun. Her şerde bir hayır var. Başta da söyledim. Kendini geride bırakma. Kendini ikilemde bırakma. Sana zarar verecek olan insanları hayatından çıkartman gerekiyor sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşim. Bir atın var arkadaşım. Şahlanmış. Muradına doğru koşuyorsun. Aynı anda da hayatından bazı şeyleri, bazı kişileri çıkartman gerekiyor. Yani bu senin yeni hayatın olabilir arkadaşım. Eski hayatında mesela bir defa, iki defa, üç defa evlenmiş olabilirsin. Olabilir. Evlenmek ayıp değil, boşanmak ayıp değil. Sen sanki diyorsun ki ben hani evlendim, evliliklerimden hiç tat görmedim, hiç hayır görmedim. Şimdi yeni insanla evlenmek istiyorum ama düşüncelerim var, eksilerim var, artılarım yok, eksilerim var diyorsun. Kendi kendini suçluyorsun. Bence kendi kendini suçlama. Sevinç gözyaşları dökeceksin. Şu an bir değişim ve dönüşüm zamanına girmişsen zaten hayatında kötü olanlar gitmiş, iyi olanlar kalmış. Akraba ilişkilerine dikkat etmen gerekiyor. Her akraba akraba değildir. Bazıları akreptir. Bunu kesinlikle unutmaman gerekiyor.
Sana müjde getiren bir kişi var. Bu kişiye jest yapacaksan. Çok güzel bir jest yapacaksan, ya bir öğlen yemeği ya bir akşam yemeği ya da bir kahve molası vesaire, bu kişiye jest yapacaksan. Birini deli gibi kıskanıyorsun. Çok kıskanıyorsun. Hem seviyorsun hem de kıskanıyorsun. Kıskançlık iyi bir şeydir ama aşırı olandan özgürleşmelisin arkadaşım. Aşırı olan zarardır. Aşırı olan kederdir. Yani sen bu konu her neyse bence biraz dikkat etmen gerekiyor. Hiç kıskanma demiyorum. Tabii ki insan sevdiğini kıskanır, eşini kıskanır, dostunu kıskanır ama aşırı olan insanın ömrünü çürütür. Niye ömrünü çürütüyorsun kardeşim? Kıskanabilirsin, sevebilirsin, saygı duyabilirsin ama yani bu kadarı da aşırı. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama peş peşe gerçekleşen mucizelerin olacak. Ve aynı anda da göreceksin ki bazı isteklerin gerçekleşmiş. Şok olacaksın arkadaşım. Onun haricinde senin başını döndürecek, seni senden alacak, sanki senin yeniden doğmana vesile olacak bir kişi var. Yeniden doğmana vesile olacak. Ve sen şaşıracaksın. Aslında böyle bir hamle beklemiyordun ama çok şaşıracaksın arkadaşım. Burasını net söyleyebilirim. Onun haricinde biriyle alakalı şok olacağın bir ihanetle karşı karşıya gelebilirsin. Belki sen değilsin, çevrenden biridir. Ya da arkandan iş çeviren biridir. Ya da kuyunu kazmaya çalışan biridir. Yani bu ihanet neyse bununla karşı karşıya gelebilirsin. Onun haricinde savaşma, azimle mücadele et. Herkes aynı değildir. Her yiğidin bir ayrı yoğurt yiyişi vardır. Sen herkesi aynı kefeye koyuyorsun. O kötü, bu kötü, şu kötü demekten vazgeçmen gerekiyor. Akrep burcu kardeşim. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Bu da benim tabağımın içi arkadaşlarım. Sizler de benimle beraber görün sevgili Akrep burcu kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar kara bulutlar yavaş yavaş dağılıyor. Kara bulutlar yavaş yavaş dağıldığına göre güzel güneşli günlere merhaba diyebilirsin. Biriyle ters köşe yapacaksın. Ve bu kişi senin gönlünü fethedecek. Bekle ve gör. Yani ters köşe yaptığın kişi senin gönlünü fethedebilir. İki tane adağın var arkadaşım. Bir tane de değil. Şöyle göstereyim. İki tane adağın var. Bu iki tane adağının bir tanesini yerine getireceksin. Diğerinin biraz daha zamanı var. Büyük bir balık çıkmış arkadaşım. Şu an bir işte mücadele ediyorsun. Evet, güzel bir mücadele. Ve bu işinin karşılığını alacaksın arkadaşım. Bu işinin karşılığını alacaksın. Sadece biraz sabretmen gerekiyor. Hani sen çok böyle acelecisin. Hani değilsen olmadı, olmadı, olmadı. Demek ki bazı şeyler olmuyorsa önünde zaman vardır. Önünde zaman olan şey de sabır gerektirir. Sabrın varsa selamet senin elindedir diyebilirim sevgili Akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim. Önünde bir takım engeller olabilir ama sen kendi inancına göre, kendi bildiğin yolda devam edeceksin. Etrafındaki sinsirelere dikkat ediyorsun. Düne kadarsa bugün daha akıllısın, daha olgunsun. Kendi amacına ulaşacaksın. Amacına ulaştıktan sonra ve anlayacaksın ki yaptığın iyiliklerin karşılığı geliyor. Zamanında kime nasıl iyilik yaptın, ne yaptın bilmiyorum ama bunların karşılığı yavaş yavaş geliyor sevgili akrep ve yükselen akrep burcu kardeşlerim. Arada bir şöyle bakıyorum arkadaşlar, telefonuma mesaj geliyor ya. O yüzden yani böyle buraya bakıyorum. Onun haricindeki bir konudan alakalı kendini küçümsüyorsun. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsun. Bu konu her neyse tez vakitte çözüme ulaştırman gerekiyor. Kalbindekini hisset, er ya da geç sana doğru gelecektir. Bir de merhametlisin arkadaşım. Çok merhametlisin. Merhametinden çok ödün vermişsin. Ödün verdiğin için de var ya, hata yapma olasılığın yükseliyor. Bence merhametinden ödün verme. Bir yola girmişsin, bir baş koymuşsun. Bu ekstra bir iş olabilir, bu part-time bir iş olabilir, zorlandığın, ikilemde kaldığın bir iş olabilir ama kazancı güzel olan bir iştir. Yani zafer için net değilsin, net olmalısın. Maddi ve manevi haberler geliyor sana. Yani şu an sanki böyle bir gruplaşma olmuş senin hayatında. Hangi gruba katılacağını şaşırmışsan. İş yerinde bir gruplaşma. Aile içerisinde bir gruplaşma. Akraba içerisinde bir gruplaşma. Biraz kafayı yemişsin. Aslında sen geçmişle yaşamaktan korkuyorsun. Hep değilsen ki geçmiş önüme gelecek. Ekmek peynir gibi, su gibi önüme gelecek ve ben bunları yiyeceğim. Öyle bir şey yok. Geçmiş geçmiştir, geçmiş bitmiştir. Birine de iki parça para vermişsen arkadaşım, bu iki parça parayı ben diyeyim 2 sene, sen de 3 sene alamamışsın. Bence bu iki tane parça paranın üstüne su içmen gerekiyor. Gelmez artık. Bugüne kadar gelmediyse bundan sonra da hiç gelmez. Bence kendini yorma. Onun haricinde son çırpınışların artık oh be ya Rabbi şükür elhamdülillah diyeceğin dönemlerde yakındır. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim için yeterlidir. Hoşça kalın.